Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ne güzel böyle. Sağ olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun. Güzel günler diliyorum sizlere. İnşallah başarılı olursunuz. Sizlere bırakacağız bu şeyleri, hizmetleri. Ee, biraz daha ilerlerseniz karşı taraf nasıl dinlenir? Buna göre ne yapılır? Ünye Fen Lisesi. Yani yine sizin çok güzel tartışmalar oldu.
Gelen büyüklerimiz bu deftere yazılarını yazıyorlar.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Biz ne yapabiliriz? Bir kere işte yapar Avrupa'da. Belediyelerimizde siz aynı zamanda hem Ordu'nun hem Türkiye'nin hem de dünyanın ümitlerisiniz. Burada te- deneyimlerimizi paylaşalım. Sorularınız olursa onları cevaplamaya çalışayım. Ve Tabii Kaynaklar Bakanı oldum. Yenilenebilir enerji yasasını çıkarttık. Enerji verimliliği yasası çıkarttık. Petrol piyasası yasası, jeotermal yasası, nükleer yasa, bu temel yasaları çıkarttık. Ee, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, işte bütün o e, yenilenebilir enerji e, şeyler çalışma yaptık. Etibank Genel Müdürlüğü'nde borla ilgili çalışmaya başladık. Oradaki çalışmaları oluşturduk. Ee, aynı zamanda da e, bakanlığım döneminde Kıbrıs'a su gönder, D S de bize bağlıydı. Kıbrıs'a suyu borularla taşıma projesini başlattık. Karadeniz'deki petrol arama, doğalgaz aramalarını yaptık. Akçakoca'da ilk defa siftah, siftahını yaptık. İlk gazı orada çıkarttık. Şu anda hala o e, çıkıyor. Ama büyük montanlı olarak, büyük miktarlı olarak da yeni dönem çalışmalar yaptık. Zaten bu tip çalışma hep böyle bir bayrak yarışı şeklindeydi. Daha sonra belediye başkanı olunca da, buraya gelince de burada da benzer çalışmalar yapmaya başladık. Deniz dalgalarından ilk defa elektrik elde etmek üzere bir çalışma şu anda orada başladık. Türkiye'de ilk defa burada başlatıyoruz. Ee, gene burada yazılıma ağırlık verdik. Ee, altı tane şirket kurduk. Yazılım şirketimiz var, enerji şirketimiz var, tarım şirketimiz var, turizm şirketimiz var, e, kentleşme ile ilgili şirketimiz var. Bunlar da hepsi ayrı ayrı çalışmaları belli bir şekilde yapıyor. Burada da klasik belediyecinin dışında yol, asfalt, çöpün dışında diğer çalışmalara da ağırlık verdik. Biraz böyle e, yeşil ekonomiyi başlattık. Kültüre, sanata ağırlık vererek çalışmalar oluşturduk. Şimdi de bugün en güzel vazifem, en anlamlı vazifem sizlerle beraber bulunmak.
Hangi iş olursa olsun hepsini rahatlıkla çözebilirsin. Çünkü Ordu'nun, Karadeniz'in kendine has özellikleri var. Yani biz pratik insanlarız. Çabuk hareket eden insanlarız. Ee, burada tabii hareket ederken sistemi iyi takip edeceksiniz. Yani bir insan, dikkat edersen çok farklı işleri yaptım ben. Ama hiçbiri diğerinden farklı değil. Sistemi eğer iyi, iyi anlaşırsanız. Sistemi hemen şöyle bir yuvarlak içine alacaksınız. Giren çıkanları tespit edeceksiniz. Etkileyenleri, etkilenenleri alıp hesap edeceksiniz. Ee, ve ondan sonra da bu sistemi yöneteceksiniz. Bu bir e, hastane yönetimi olabilir. Bu bir okul olabilir. Bu bir fabrika olabilir. Bir şirketiniz olabilir. Türkiye'nin maliyesi olabilir. Enerji sistemi olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ordunun kaynakları olabilir. Valilik olabilir. Belediye başkanlığı olabilir. Ne olursa olsun hepsine bu sistem yaklaşımıyla gidebilirsiniz. Üç tane de kelimeyi hayatınızdan çıkaracaksınız. Mazeret, bahane, şikayet. Bu üç kelimeyi çıkaracaksınız. Mazeret yok. Bahane yok. Şikayet yok. Hepsi size bağlı bunlar. Bak, kendinizi de değiştirirsiniz. Dünyayı da değiştirirsiniz. Ülkeye de katkıda bulunursunuz. Bu kadar.
En son deniz dalgasından elektrik enerjisi üretimi konusunda çalışmalar yapmıştınız. E, bu çalışmaların devamı gelecek mi ya da sırada neler var?
Tabii. Yani o kadar imkan var ki. Bakın güneş enerjisi, rüzgar, biyomas, yani atıklar. Mesela biz çöplerden elektrik elde ediyoruz. Ee, OSKİ'nin akan suyundan, borulardaki akan sudan elektrik elde ediyoruz. Mesela mavi akımı yaptık. Rusya'dan e, o şeye, Samsun'a doğalgaz geliyor. Doğalgazın basıncından yüksek basınçta geliyor. Türkiye'ye gelince, Samsun'a gelince oradan daha düşük basınçta indiriliyor. Dedi ki o kadar basıncı e, indireceğimize oraya bir pervane koyalım dedik. Borunun içinden elektrik elde ediyoruz. Mesela siz isterseniz evdeki su borusundan bile elektrik elde edebilirsiniz. Ben Davos'taki toplantılara katıldım. Mesela evdeki e, tazyik, mutfaktaki çeşmeyi açıyorsunuz ya, ondan bile elektrik elde edebilirsiniz. Hiç olmazsa mutfağın ufak bir kısmını aydınlatabilirsiniz.
Da çocukluğunuzda gelecekle ilgili ne düşünüyordunuz? Hangi alanda ilerleyebileceğinizi veya ne gibi çalışmalar yapabileceğinizi düşünüyordunuz?
Hmm. Hmm. Oo, çok hayal, hayal kurma dersi vermişler. Hayal kurmuyorlar. Onlar gerçekçi adamlar. Biz biraz daha böyle şey. Ben e, hayal çok bazen çıkardım. Annem e, yiyeceklerimi paket yapardı. Ben yolda tek başıma gider. O sırada gelecekte ne yapalım, ne edelim, Türk orduyu nasıl geliştirelim. Orada o zaman gaz lambası yanıyor. Elektrik e, çok şeydi. Saatleri çok azdı. İşte köylerde hiç elektrik yoktu mahallede.
Ulubey'in Karaağaç Köyü mesela. Yazın fındık toplamaya giderdim. Altından ırmak akıyor. Koca Melet Irmağı. Fakat gaz lambasını yakıyoruz. Su yok. Millet ırmaktan su taşıyor. Allah nasip etti. Bakan oldum. Devlet su işleri de bana bağlıydı. Oraya baraj yaptık. Topçam Barajı'nı yaptık. Diğer barajda yaptık. Şu ana kadar yüz yetmiş kadar baraj yaptık. Türkiye'nin en büyük barajları. Ilısu, Yusufeli gibi. Onlara da imza atma imkanımız oldu. Yani o kaynaklardan faydalandık. Şimdi burada aynı şeyleri yapıyoruz. Benzer şeyleri. Hayal kurmaktan çekinmeyin. Romantiklik falan değil. Ünye Fen Lisesi. Yani yine sizin karşı taraf nasıl dinlenir? Buna göre ne yapılabilir? Ee, biraz daha ilerlerseniz müzakere tekniklerine bakın.